Bugün on dört Ekim Çarşamba İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün sekiz koşulu programımız var. Tek programımız var bugün. Başka bir programımız yok. Ee, ama e, çift altılı yok. sekiz koşulu olduğu için e, tek altılı oynama durumu var. Ama çift dörtlü ganyanımız var. En azından bunu belirteyim. Çift dörtlü ganyan, çift üçlü ganyan. Yani yine bir şeyin bir çifti var yani burada altılı ve beşlinin dışında. E, ama güzel bir program var. En azından e, iddialı kupalı yarışların da olduğu bir yarış. Gerçi kupalar yasaklandı ama e, biz en azından e, kupalı olarak söyleyelim de yani en azından grup yarışları olan bir yarışlar var. Güzel bir yarış, çekişmeli yarış. E, her şeyiyle bugünün bence yani içeri almamız gereken bir oyun ama fazla para verir mi vermez mi artık onu akşam e, sonuçlarda <laughs> belli olacak. E, dün gördüğünüz işte Ankara yarışları e, hep favoriler geldi. Favorilerin e, hakimiyeti altına geçti. İşte bir iki tane biraz e, safkanların gelmesiyle işte altmış lira, doksan lira, yetmiş lira gibi para verdi. E, tabii bu e, misli yakalananlar için karlı bir gün oldu ama işte bir de büyük oynayıp da bu paraları alanlar için de e, kötü bir gün oldu bence. E, her ne kadar e, tutmanın zevkini yaşasalar da e, ama umduklarını da alamadılar. Ama ne yapacaksınız? At yarışında her şey olağan şeyler. E, yani bunun sürprizi de oluyor, favorisi de oluyor. Yani bunun illa e, garanti olacak diye bir şey <laughs> kaydı yok. Hatta ben size bir e, neyse anı anlatacaktım ama boş ver <laughs> anlatmayayım. Bazı arkadaşlar kızıyor çünkü. E, büyük oyun oynayanlar vardı. Bayağı eskiden oynayanlar vardı. Hatta ben bir gün işte onların e, arabasıyla beni üç yola kadar götürdüler. Ev çünkü benim yakındı. Eşrefpaşa'da oturuyordum o zamanlar. E, yolda tutmuş altıları vardı. O zamanlar böyle elektronik şeyler değil hani. E, dört yapraklı kuponlar vardı. Tabii onu yakal, e, tutuyorlardı. C kısmını. En alttakiler C oluyordu. A, B, D sonra C oluyordu. Yani böyle alfabetik sıraya göre gitmiyordu. <laughs> Çok büyük bir altılı yakaladı. Tam incemize yakın. E, altılı e, o zaman sonuçlar hemen belli oldu. Yani sonuçlar derken ikramiyeler hemen belli olmadı. Bir gün sonra belli oluyordu. Ama e, gelen atların hepsi de favoriydi. Yalnız <laughs> oynayanlar da yabancı değildi. Yani tanıdıklar onlar da. E, hep doldurmuşlardı. Büyük bir e, kupondu. Ama altılı favori favori gelince kızdı bunlar da. Tam <laughs> e, beni bırakacakları yerin orada <laughs> pencereden atıverdi kuponu. Dedi bu bundan alacağım para da olmaz olsun der ki. Ben de daha geriye dönüş Eşrefpaşa'da yürürken de <laughs> ne hikmetse kupon önüme denk geldi. Hadi boş ver alayım beni dedim. <laughs> Gerçi hani iyi para yani. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Yani bugün ikram e, parasıyla adam bin liralık rahat oynamıştır yani rahat. E, çünkü atları vardı birkaç tane. <laughs> Verilen ikramiye de kırk elli lira mı ne o, o civarda para verdi. Yani o anlamda söyleyeyim ki belki o zaman anlarsınız. E, tabii onları tatmin etmez yani o elli liralık altmış liralık altılar tatmin etmezdi. E, onlar bekler işte bir otuz kırk milyar elli milyar yakalasın diye. Neyse ben bugün koşulara e, geçiş yapmak istiyorum.
Arkadaşlar vermiş olduğunuz desteğe de gerçekten çok çok teşekkür ederim. İnşallah yine her şey gönlünüzce olur. Öncelikle sağlık çok önemli. Sağlığınız yerinde olduktan sonra inanın gerisi gelir. Yani sağlığınızı, neşenizi kaybetmeyin. E, aman dikkat edin arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani yarış programına geçiş yapmak istiyorum ama aklıma bir şey geldi. Yani benim en ufak kardeşimin e, kayınpederinin evinde işte baldızı falan işte e, koronavirüs yakalanmış e, haliyle e, kardeşimin e, karısı da oraya gidip geldiği için e, geçen cumartesi günü işte ekip e, haber veriyor işte bu ailede koronavirüs yakalandı. E, sizi de kontrol amaçlı test yapmak zorundayız diye. E, zaten kardeşim de işe gitmedi. Ben on beş günlük bir izin aldı. E, geldiler, Allah şükürler olsun e, test oldu. Zaten bir gün sonra da sonuçları çıktı. Yani temiz çıktılar. Ama o yüzden e, şu anda inanın insanlarımız, yani bütün insanlar, dünyadaki insanlar dahil olmak üzere herkes gevşedi. Yani fazla sıkı davranmaktan, e, tedbirli olmaktan inanın çoğu insanlar gevşedi. Arkadaşlar lütfen gevşemeyelim. Yani çünkü neden diyeceksiniz? Şunu bir atlatabilsek inanın düzlük, yani şu virajı dönelim. İnanın gerisi kolay. Çünkü bana göre ilaçlar yavaş yavaş da olsa bulunmaya başladı. Çünkü bu Amerikan başkanı koronavirüs yakalanıyor. Adam üç gün sonra top oynayacak vaziyette. Nasıl oluyor artık? Ee, ben bir anlam veremedim. Demek ki bulmuşlardı. Herhalde ki bunu sadece büyüklerde deniyorlar. Ee, bizim gibi insanlara bilmiyorum sıra gelir mi? Artık herhalde getirmeleri lazım. Ama bence bulmuşlar. Çünkü adam üç günde koronavirüs yakalanan adam üç gün sonra nasıl kalkıp ayağa top oynar gibi zıplayarak geliyor? İşte şaşıracak olay. İnşallah e, güzel müjdeli haberlerimiz gelir. Gerçi eski e, şeyler, aşı bulunması gereken şeyler, yirmi yılda bulunmayan aşılar var. on yılda bulunmayan aşılar var. Şimdi bunu bir yıl içerisinde bulanlar olur mu? Vallahi bilmiyorum işte. İşte belki bir şeyleri biliyorlar ki bence bu iş çok tezgah işi gibime geliyor, bir para olayı ya. Bu hastalık bence bir para olayı. Benim çünkü aklıma bu geliyor. Bunun tedavisi zaten vardır da en azından böyle bir hastalığı ya işte şimdi bu ilaçlar kim bilir kaç paradan satılacak veya verilecek işte ülkelere, bilmiyorum artık. Yani bu işin içinde bence çok farklı şeyler, senaryolar var. Allah sonumuzu hayretsin. Olan bu insanlara oluyor. Çünkü bayağı bir insanlar öldü. Çünkü inşallah e, kesilir diye e, umut etmekten başka bir çaremiz kalmıyor. Gelelim bugünkü koşulara. Bu birinci koşu saat on dört otuzdan itibaren başlıyor. Burada dörtlü ganyan ayağımız başlıyor. En azından ben dörtlü ganyanın tahminlerini de vereyim. E, normalde ben buraya biraz küçük olsun diye üç at yazmıştım ama şimdi gerçi yine dörtlü ganyan bayağı para tutuyor ya. Neyse ben e, yorumlarıma geçeyim. Bu şartlı dört, üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik çim koşusunda burada benim öncelikle şanslı gördüğüm isim bu dörtlü ganyanın ilk ayağı birinci koşuda e, bir kum yarışı koştu, sentetik yarışı koştu. İki nolu Anıl abi. Bu turbontayı zaten kum çim ayırt etmez. Yani sentetik çim E, hepsi de Ali Kaçmaz da bence bugünün yine en şanslı ismi olacak. Bu safkan zaten bir yarış koştu, kazandı. Bence bu kazanmayı seven bir isim. Bu turbonun da iyi bir tayı. O yüzden iki nolu Anıl abi muhakkak ön planda yazılmalı. Daha sonra üç nolu Atlıhan. Bir altı A temsilcisi olan bu safkan Deniz Yıldız'la start alıyor. Yine çim pisti performansı oldukça iyi. Bu safkan da uygun kilosuyla elli yedi kilo, yani uygun diyorum çünkü orada bir nolu Superman altmış kilo olduğu için en azından bunlar biraz uygun oluyor. üç nolu Atlıhan'ı yazacağız ve son olarak da ağır kilosuna rağmen İşman Çizik'le start alacak olan bir nolu Superman'i de yazıp e, bence birinci koşuyu e, iki üç bir olarak geçebiliriz. Ama tabii e, burada şimdi fazla at yazmak isterseniz geriye kalan atları yazmanız gerekiyor. O, yani dörtten beşi yazmanız gerekiyor. altı biraz e, grubun en zayıf halkası gibi gözüküyor. O gelirse zaten e, altı, e, dörtlü ganyan bayağı tavanlara çıkar. E, o yüzden ben iki üç bir diyorum. Tabii eğer e, at yazmak isterseniz de dörtten beşi de ilave edebilirsiniz. Günün ikinci koşusu hem burası yedi plase ayağımız hem de üçlü ganyanın açılış ayağı olan bu koşuda şartlı dört üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre eksantrik yarışında tabii burada bir kalite bir isim var. Ben zaten bu kalite ismini <laughs> gördüğüm için e, dörtlü ganyan ayağını şey yapayım dedim, en azından oynayanlar için. Bence dörtlü ganyan oyunu bile zevkli bir oyun. E, burada bir nolu Bitcoin'den bahsediyorum. Victor Galab'ın güzel temsilcisi İşman Çizik'le start alıyor. Bence bu grubun tartışmasız en büyük favorisi. Yani bu altının içerisinde olmuş olsaydı iyi olacaktı. Günün bence en direkt kalesi olur. Ha, biraz e, Safkan eski gücü yok ama yanındaki rakipler de e, yani kusura bakmasınlar e, ayarında bir atlar değil. O yüzden bence bu yarışı İşman Çizik'ten yani güle oynaya kazanması gerekir. E, tabii bizi de yanıltmazsa umarım e, iyi olur. Ama bu grubun çok çok üzerinde olan bir safkan. Bitcoin'i geçtik. Bitcoin zaten tırmanışa geçti arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Vallahi ben Bitcoin'i pek takip etmiyorum ama sağ olsun iş yerimiz arkadaşlar bu Bitcoin'i çok iyi takip edenler var. Onlar sayesinde biz de bakıyoruz arada sırada. Ee, geldik günün altılı ganyan ayağına. Şartlı dört. dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre eksantrik yarışında burada gördüğümüz gibi on bir safkan arasında koşulacak olan bu altılının ilk ayağında zorlu bir ayaklar başlıyor. Bayağı bir kalabalık yarışlarla birlikte geçebiliriz. Yani şu ilk üç ayak bence biraz kalabalık yazmamız gereken yerler. Bu da onlardan biri dört nolu Ulubatur. Bir A Karaca temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkan. Performans olarak iyi. Bugün de biraz uygun kilosu. Yani bu elli dokuz buçuklara ben uygun diyorum. Çünkü zaten e, bu safkanlar sürekli bu kilolarla koşuyor. O yüzden ilk önce dört nolu Ulubatur'u Ayhan Kurşun'la ilk şanslı isim olarak kuponlara yazacağız. Daha sonra beş nolu Yoldaşan bir turbo temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkan tam bir istikrar abidesi üç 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 deyip gidiyor. Artık tezahüratlere başlatacak, yani bir üç çektirecek. Ama bugün bakarsınız bir üç çektirmez, bir çektirir. E, o yüzden safkan şu andaki performansı iyi durumda, iyi istikrarlı safkan. Hazırlıkları da iyi. Müslüm Çelik'le muhakkak beş nolu Yoldaşan'ı yazacağız. Daha sonra on nolu Sancaklar bu safkana dikkat edin.
Bir Selma Gülerce ekürüsüne ait İşman Çizik'le start alacak olan bu safkan zaten orijin güzeli Turbo Belkıs. Yani bayağı iyi bir orijine sahip. Her ne kadar bu yıl fazla bir e, gelişmiş bir yarışı yok gibi gözükse de idman olarak bayağı bir ileri gidişatı var. Hani idmanlarda güzel dereceler çıkarmaya başladı. Zaten bu safkanın geleceği bence açık bir safkan. On nolu sancakları e, kesinlikle ihmal etmeyelim. Bu safkan bugünün bence tatlı sürprizini gerçekleştirebilir. O yüzden on nolu sancakları kuponlara yazacağız. sekiz nolu Reisoğlu Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu Bilgin Tayı da e, her ne kadar e, son yarışında bir yedincilik elde etmiş olsa da bugün bence kendine uygun bir grup içinde koşuyor. O yüzden sekiz nolu Reisoğlu'nu da kuponlara yazalım. Ve son olarak da üç nolu Şahin Şevket. Ben biraz bu safkanın sentetiğini fazla bulamadım ama e, çimde biraz daha e, etkili yarışları var. Ama bu safkan e, en azından bugün uygun grupta koşuyor. Furkan Yüksel'le şansını deneyecek. Yani bugün normalde e, Kocakaya'yı üstünde görüyorduk. Ama Kocakaya bugün başka safkanın üstünde binince işte biraz soru işaretleri getiriyor. Ama şimdi böyle soru işaretleri getirmesi de yani bu attan uzaklaşmak anlamında değil. Ben yine de kalitesine güveniyorum. İşte de fena değil. üç nolu Şahin Şevket'i de kuponlara yazalım. Yani bu ayağı dört, beş, on, sekiz ve üç nolu safkanları beraberce değerlendirin. Tabii eğer bir atta yazma imkanınız varsa işte bu Kocakaya'nın bilmiş olduğu yedi nolu Asteroid'i de en azından iyi formuyla, şu anda çalışmaları da iyi, e, kuponlara yazabiliriz arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bir maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim koşusunda burada baktığımız zaman on üç safkan arasında koşulacak olan bu yarışta işte burası biraz bence sürpriz ayağı olacak özelliği taşıyor. İki senaryolu bir e, yarış sanki bana geldi. Yani böyle bir ilk bir favorilerin e, sanki bitmesi gibi gözüküyor. Bir de eğer favoriler biraz bir tık eksik koşarlarsa inanın devreye girecek e, safkanlar gelirse altılı bir anda paraya taşıyabilir. O yüzden ben öncelikli olarak dört nolu Koca Vezir'i kuponlara yazalım. Mehmet Kayalı. Safkan bir yarış koştu. Güzel bir ikincilik elde etti bu Torok'un güzel temsilcisi Mehmet Kayalı bugün bence ilk şanslı isim olur. Daha sonra beş nolu Lion Empire ve Lion temsilcisi İşman Çizikli start alacak olan bu safkanda dört yarış koştu. iki dörtten sonra iki üç e, yapan bu safkan bence bugün ilerleyen nefesiyle, ilerleyen formuyla yine bugünün etkili ismi olur. on üç nolu Red Cloud. Doktor Fon temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkanda iki yarış koştu. Bir güzel ikincilik ve üçüncülükten sonra bugünün bence de yine iddialı koşacak isimler arasında e, görmesini beklediğim bir isim olacak. on üç nolu Red Cloud. Ahmet Çelik'le kuponlara yazalım. Daha sonra bir nolu Charlie, bir Lilburn Light temsilcisi Berkant Gökçeli start alıyor. Safkan'ın son ikinciliği oldukça iyi. Yani biraz yarışın da tec- e, tecrübeli isimlerden birisi. Bugün bence iyi hazırlıklarla bir nolu Charlie kuponlara yazalım.
Ve son olarak da üç nolu Inflooker, Doktor Funk'un diğer temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu safkan yine bir iyi ekürüde İzzet Aksoy gibi gerçekten bayağı atçılığı e, her koldan saldıran birisi. E, o yüzden haliyle başarı tabii ki bekliyorlar. E, bu safkan da iki yarış koştu. Bir çimde dördüncü, arkasından bir altıncılığı var. Bugün bence yine etkili bir yarış koşabilir. Koşması gerekiyor. Çünkü artan nefese sahip. Muhakkak yazacağız. dört, beş, on üç, bir ve üç nolu safkanların kuponları öncelikli yazalım arkadaşlar. Eğer burayı biraz genişletme imkanınız varsa tabii ki en azından bunu belirteyim e, <laughs> söylerken. Öncelikli olarak sekiz nolu California Girl, bir Nativan temsilcisi olan bu safkan Deniz Yıldız'la start alıyor. Bir yarış koştu. Güzel bir üçüncülüğe sahip. Yani ben e, mecburen ilk beşin dışına çıkarmak zorunda kaldım ama bu safkanda eğer geniş at yazmak isteyenlere ilk yazılması gereken isim bence sekiz nolu California Girl olur. Daha sonra dokuz nolu Canan'ın bir Approve temsilcisi Daniel Kaya'la start alacak olan bu safkanda yine aynı gün koşunun dördüncüsü, tek yarış koştu o da. E, bugün de muhakkak bence etkili bir yarış koşabilir. Koşması gerekiyor. dokuz nolu Canan Hanım yazdıktan sonra on bir nolu Express Kitty, Lysan temsilcisi Furkan Yüksel'le start alıyor. Bu safkan bir yarış koştu aynı gün içerisinde. Güzel bir yedinciliği var. Güzel yedincilik derken en azından nefes yönünden daha etkili olmasını bekliyorum. Zaten bu safkanı ben inanın e, abartılı yapmıyorum. Bir yaşından beri takip ettiğim bir safkanlardan birisi bu Express Kitty. Keşke dedim imkanım olsa da bu safkanı alsam dedim. Çünkü benim o e, gözümün önünde olan bir safkandı. Hani Alp Evcimenler dedi. Çünkü Alp Evcimen'in çiftliği İzmir'de. E, arada sırada da olsa bizim oraya uğruyor işte. Gerçi bu virüs olayından sonra bayağıdır görmüyorum, denk gelmedi bir türlü. Ama bu safkan gerçekten iyiydi. Yani Amerika'dan annesinin karnında getirildi çünkü bu safkanı hatta bir, bir yaşındayken ne iki yüz elli bin lira mı ne para istiyordu. iki yüzün üstünde para istiyordu. Hani iyi bir at yani en azından bu safkanı ben gördüm. E, o yüzden e, kalitesine güveniyorum ben. Çünkü iyi bir safkan. Bu ikinci yarışında günün bir sürprizini yapabilir. Aman dikkat edin bu on bin nolu Express Kitty'ye. Ve son olarak da e, bu kadar at yazdık bir Vefa İbrahim aracılara ait bir yarış koşmuş olan bir yedi nolu Nitrox var. Bu safkanı yazmadan geçmeyelim. En azından iyi hazırlıkları var. Yani bugün gördüğünüz gibi Maiden biraz e, patlamaya eğimli bir e, ayak haline geldi. Sizler de kendi bütçenize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle dört, beş, on üç, bir ve üç genişletirsek sekiz, dokuz, on bir ve yedi nolu safkanları değerlendirebilirsiniz. Tabii bu ikinci safhada söylediğim safkanlar gelirse bayağı sürpriz olur gibi görüyorum ben. En azından e, şimdi görünen gidişata göre. Günün üçüncü ayağına geldik. Handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metrelik çim yarışında Burada altı ve on iki nolu safkanlarda ekürü. Ben burada önceliği on bir nolu Yurthan'a vereceğim. Bu Sarraf temsilcisi Burak Avaybrak'la start alıyor. Son ikinciliği ben çok beğendim bu safkanı. Bugün ben çok çok iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Bu on bir nolu Yurthan bende çok çok ön planda birinci e, ligde gördüğüm bir favori ismim. Tabii bomboş kilosu elli kiloda olması bence çok ayrı bir avantajı oldu. Daha sonra on nolu Lazol'un. Bu Lazol'un bütün yarışlarını yazdım. En son yarışını yazmadım. Zaten hep söylüyordum. Yazmadığım gün gelecek ve yazmadığım gün geldi. <laughs> on nolu Lazol'un. Artık bilmiyorum beni mi takip ediyor ne. Gökhan Yıldız'da ben yine bir şans daha vereceğim. Bakalım bugün ne yapacak. Ama Safkan şu anda e, iyi durumda. Onu da belirteyim. Daha sonra iki nolu Yol Kral. Bir Kaysberg temsilcisi İşman Çizik'le start alacak olan Safkan. E, biraz ağır kilosuna rağmen de olsa bence grubun iyi ismi. O yüzden iki nolu Yol Kralı'nı İşman Çizik'le kuponlara yazalım. Ve son olarak da beş nolu Darius. Bir Gobak Bey temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alan bu safkanda bugünün etkili isimlerinden birisi olmasını bekliyorum. on bir, on, iki, beş öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer biraz daha genişletme gereği duyanlar için de öncelikli olarak üç nolu P T K Mehmet Kaya'la safkanın genel görüntüsü benim hoşuma gidiyor. Ve son olarak da yine ağır kilosuna rağmen Muhammed Mer Bilgin'le start alacak olan bir nolu Alsancak'la en azından bu aralar çok forma girdi. Ee, ihmal etmemek için kuponlara yazabiliriz. Yani dediğim gibi on bir, on, iki, beş öncelik, daha sonra üç ve bir nolu safkanlar. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldiğimizde Aziziye adına koşulacak olan bu grup iki, üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre çim yarışında yedi safkan arasında koşulacak olan bu yarışta gördüğünüz gibi e, bir rövanş mücadelesi gibi gözüküyor. E, bu, bugün e, bir nolu Bosna Hersek en sonunda yine Gökhan Gökçe'ye kavuştular. Tekrar birleştiler. Bu safkan Gökhan Gökçe ile yarış kaybetmedi. Ben o şekilde biliyorum. Yani e, en azından atın huyunu suyunu biliyor. Bir Özgün Han'ın temsilcisi. Ben bugün bir nolu Bosna Hersek'i e, en şanslı isim vereceğim. Çünkü en azından Gökhan Gökçe ile bence daha farklı koşar. Geçen yarışında iki yarıştır. Selim Kaya çok güvenmekten inanın bu yarışı kaybetti. Hele son üç yüzlere kadar hala tutarak gidiyor. Ata teşvik teşvik yapsa inanın belki yarış kazanması bence nor-, e, olurdu yani. Çünkü bekliyor. Öteki at zaten hep teşvikle giriyor. Geldi geçtikten sonra e, çalışıyorsun ama iş işten geçti. Ben e, bilmiyorum, Jockey hatasına bağlıyım ben bu bir nolu Bosna Hersek'in kaybetmesi. Ama bugün ben Gökhan Gökçe ile e, en azından e, kantarmasını seven bir e, isim. O yüzden bir nolu Bosna Hersek bence bugün yarışı kazanır. Eğer e, küçük ve risk sevenler için bir nolu Bosna Hersek'i tek atabilirsiniz. Tabii rakip yazmak isterseniz e, ikisi yarışları geçen iki nolu Hızlı Ahmet'i Barış Kurdu'yla da yazabilirsiniz. Zaten bu Hızlı Ahmet İzmir'den giden bir safkan. E, son iki yarışında e, bu bir nolu Bosna Hersek'i geçerek geçti, elde etti. O yüzden e, bu, öncelik bir nolu Bosna Hersek, daha sonra iki nolu Hızlı Ahmet benim buradaki favorilerim. Günün beşinci ayağında Joel Clarke adına koşulacak olan bu kısa vade sekiz iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusunda sekiz safkan arasında koşulacak olan bu yarışta gerçekten Joel Clarke'nin e, atları İzmir'deyken sırrım gibi atları vardı. İnanın e, ben çok çok beğeniyordum. Zaten onların Joel Clarke'nin atları e, Yusuf Dikmanların atları. Gerçekten bunları e, görmek iyi olurdu. Yani İnfisak gibi atları vardı. Clark'ın de çok meşhur atları. David Franco'nun aynı şekilde. Yani bu adamların atlarını seyretmek ayrı bir zevkti. Çünkü hep kalite safkanlar yetiştiriyorlardı. E, onun adını düzenlenecek olan bu güzel koşuda da ben bir kez koştuğu yarışta iki nolu Firo Mio, e, öyle okunuyor herhalde. Firo Miro, e, bu Luxor'un güzel temsilcisi startta kaldı ama e, yarışı hiçbir yerinde bırakmadı ama gerçekten de bayağı bir karakterli bir safkan. Çünkü inanın son iki yüz metresini dikkat ederseniz bu safkanın Ahmet Çelik sadece faul yapmamak için direksiyon <laughs> gibi atın e, önünü e, kesmemek için, yani faul yapmamak için atı sadece yön göstermeye çalıştı. Yani herhangi bir teşvik yapmadı. At kendi halinde tutarak, yani Kenter kazandı diyorlar ya, işte aynı bu şekilde kazandı. İki nolu Fiero Mio bence e, bu yılın flash atlarından, flash taylarından birisi olacak. Bence e, zaten kitapçılarda eski Muammer kitapçıların e, eski kitap atçılar zaten e, Gazi kazanmışlığı da var. Bir George Thomas zaten onlardan çıkma. Ertuğrul Can Kılıç'la Gazi kazandılar. Tabii bir, bir top imajları vardı onların. Mümin Çılgın'la kazanmışlardı. Yani iki tane gazisi var. En azından ikisini de biliyorum çünkü seyretme imkanı buldum. Bu iki nolu Fiero Mio da bence gelecek vadede bir isim. İlk şanslı isim olarak yazalım. Yani en azından tek vermiyorum ama e, bence kazanması en normal sonuç olur. Çünkü e, karakterli bir safkan, idmanları da çok iyi. Ben çok beğendim. Bu safkanın yanına en azından tecrübeli bir safkan olan beş nolu Price, Gökhan Kocakaya'da önce, öncelikli olarak bir rakip olarak yazalım beş nolu Price'ı ve bu safkanların yanına bir at daha ilave etmek istiyorum. En azından iyi bir kalite bir kumaşı olan sekiz nolu Light of Darkness, bir Red Rock temsilcisi, iyi bir orijine sahip, İrlanda'nın güzel bir aygırın tayı Gökhan Gökçe ile bence güzel bir performans, iyi hazırlıklarla bu ikiliyi avlayabilir. O yüzden kuponlara yazmakta fayda var arkadaşlar. iki beş sekiz benim bu ayak için önerdiğim safkan ama dediğim gibi iki nolu safkan bende yine biraz da olsa ön planda. Günün son koşusunda şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik sentlik koşusuna geldiğimizde burada baktığım zaman ekürler var. dört ve sekiz nolu safkanlar ekürü, on bir, on iki, on üçte ayrı ekürü. Ben burada hiç sözü fazla uzatmadan en azından bu grubun atı olmadığına inandığım dört nolu La Cuerda'yı ekürü avantajıyla Özcan Yıldırım'la günün en sağlam bankosu olarak size öneriyorum. Zaten ekürü avantajı derken laf olsun diye söylemiyorum. sekiz nolu Mora Chris gerçekten çok çok kalite bir isim. Onu belirttiğim. Geçen sene tek bir yarış koştu çimde. Onu da çok güzel kazandı. Yani gelecek vadeden bir isim. Ondan sonra ufak tefek sıkıntılarından dolayı biraz geri çektiler ama yirmi sekiz gün önce yani öylesine bir yarış gö- gösterdiler nefes yönünden. E, ben bu safkanı zaten sekiz on Mora Chris'i e, kesinlikle ihmal etmeyin. Bu safkanı bir yerlere not edin. Hani Karşınıza çıktığı zaman böyle gruplarda inanın hiç affetmez. Hele bir de çimi buldu mu bence hiç hiç affetmez. Gerçi bugün sentetikte ben e, farklı koşmasını beklediğim bir isim olacak. O yüzden e, muhakkak e, bir yerlere not edin. Ama bugün dört nolu Lacuerda e, koşmuş olduğu yarışlarla bu grubun çok çok üzerinde bir safkan. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi ve benim bugünkü günün bankosu olarak dört nolu Lacuerda Özen Yıldırım'la banko ismimdir. Arkadaşlar bugünkü programımız bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın.